Merhaba sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz. Umarım tatiliniz verimli, keyifli geçiyordur. Ben dünkü dersimde sizle çokgenlerden bahsettim. Alanını ve çevresini de anlattım. Bugün sizinle birlikte test çözeceğimi söylemiştim. Biliyorsunuz bunları sizlere mail atmıştım. Ödev olarak vermiştim. Sizler de bu çözümleri yaptığınızı umuyorum. Ve şimdi hadi bakalım kağıtlar, kalemler ellerimizde test çözümlerimize devam ediyoruz. Çokgenlerde alan konusundayız. Evet, ilk başta yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Soruyu çok güzel okumaktı. Dikkatlice sorumuzu okuyoruz. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgenin. Sevgili arkadaşlar, eşkenar dediği anda benim aklıma dün öğrettiğim eşkenarla ilgili bütün bilgiler gelmesi gerekiyor ki soru çözümünü yapabileyim. Alanı 96'ymış. Hemen buraya alan eşittir 96 bilgimizi yazalım. CO 6 santimmiş. CO 6 santimse sevgili öğrenciler hatırlıyor musunuz? Eşit keserdi köşegenler birbirlerine. Burası 6 ise burası 6 santim. Yani biz burayı bulduk. Kaç santim arkadaşlar? 12 santim. BD kaç santimetredir? BD'yi soruyor bize. Bizim alan formülümüz neydi? Alan eşittir E çarpı F bölü 2 idi. Sevgili öğrenciler bize bu sefer alanı vermiş. 96 eşittir 12 çarpı F bölü 2. 2 sadeleşir 12 ile 6. 96 eşittir 6F ise her iki tarafı 6'ya bölüyoruz sevgili öğrenciler. 6'ya böldüğümüzde 1, 36'nın içinde 6 eşittir F ve biz BD'nin uzunluğunu 16 olarak bulduk. Geldik ikinci sorumuza. Şekildeki ABCD dik yamuğu. Dün anlatmıştım yamukları da, yamuklarda. Yamuk özel bir yamuktu. Dik yamuk 90 derece iniyor. Yani yüksekliğini de bilmiş oluyoruz. Yamukta en az iki kenar birbirine paraleldi. Burası zaten 90 derece ise DC'nin AB'ye paralel olduğunu otomatikman biliyoruz sevgili öğrenciler. Ve diktir demiş. AB 12, CD 8 santim ve alan ABCD yani yamuğun alanını vermiş bize 100 santim. Şimdi sevgili öğrenciler hemen yamuğun alanını hatırlayalım. Alan eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik. Zaten bize BC'yi soruyor. Yükseklik bölü 2. Sevgili öğrenciler alan 100'dü. 100 eşittir 20 çarpı h bölü 2. Evet, 10h eşittir 100 ise h eşittir 10'dur sevgili öğrenciler ve B şıkkını işaretliyoruz. Şimdi üçüncü sorudayız arkadaşlar. Şekilde ABCD dik yamuğunda tekrar dik yamukmuş. Arkadaşlar dik olup olmadığını kendimiz gözümüzle görelim, kontrol edelim. Özellikle açı sorularında olması gerekir.
BC, DC AB'ye paralelmiş. Biz zaten bunu biliyoruz. CD AB'ye dikmiş ve E noktası AB kenarının üzerindeymiş. Evet arkadaşlar, yani doğrusal. Alan AED 24 santim. Alan AED 24 santimetre kare. AE 6 santim, EB 2 santim ve CD 5 santim olduğuna göre ABC yamuğunun alanı kaç santimetre karedir deniyor arkadaşlar. Hemen biz nereyi biliyoruz arkadaşlar? AED'nin alanının 24 olduğunu biliyoruz. Çocuklar, buranın alanı 24 ise bu bir üçgen değil mi? Üçgenin alanı taban çarpı köşeden çizilen yükseklik değil miydi arkadaşlar? Bu da h. Yani üçgenin alanı 6 çarpı h bölü 2 eşittir 24'ten. Sadeleştirme gene yapalım arkadaşlar. 3h eşittir 24, h eşittir 8. Biz neyi bulduk? Yüksekliği. Sevgili öğrenciler, burası h'sa bizim için burası da h değil miydi? Bunlar paralelse paralel doğrular arasındaki uzaklıklar daima eşittir. Burası da 8 santim arkadaşlar. Hemen geldim. Bizden neyi istiyordu? ABCD'yi. ABCD'yi istiyor. Ben zaten burayı biliyorum 24. Artı burayı bulmalıyım. Burada bizim için bir yamuk değil mi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Bunlar sadeleştirse 4. 5, 2 daha 7. 7 kere 4 bizim için 28. Ama bitmedi. Bize bütün alanı soruyordu. Ben burayı 28 buldum. Burayı da soru vermişti 24. 28 artı 24 eşittir 52 santimetre kare olarak bulacağım. Sevgili çocuklar, şimdi diğer sorumuzdayız. Dördüncü sorudayız. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgense hemen biliyoruz biz. Şu açı şu açıya eşit, bu açı bu açıya eşit. Tabii ki bunlar alan sorusu, açılara girmeyeceğiz ama eşkenar dörtgende şu uzunluğunun tamamının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ve CH AH'a diktir. Evet. Yani yüksekliğini vermiş. Arkadaşlar burayı 8 buraya yapabildiğim gibi şuraya da 8 diyebilirdim. Alan ABCD 72'ymiş. Sevgili öğrenciler, burada şunu yapabiliriz. Tıpkı bunun formülünü A çarpı H eşittir alandır diyebiliriz veya alan eşittir A çarpı H diyebiliriz. A'mızı biliyor muyuz? Hayır, bilmiyorum. Hatta şuraya X diyelim. X çarpı H'ımız neresi arkadaşlar? 8 eşittir 72. Her tarafı 8'e böldüğümüzde X'imiz kaç çıkacaktır sevgili öğrenciler? 9. Biz neyi bulduk?
X dediğimiz bir kenar uzunluğunu bulduk. 9. Yani biz burada bunu yaparken paralel kenardan farklı kalmayan bir formül uygulamış olmuştuk. Biliyorsunuz E çarpı F bölü 2'den de bulunabiliyordu ya da taban çarpı o tabana ait yükseklikten de bulunabiliyor. Hemen geldik diğer sorumuza. Şekildeki A, B, C, D ve K, L, M, N birer kare. Kare olduğu zaman hemen uzunlukların birbirine eşit olduğunu söyleyelim. Bu uzunluk buraya, bu buraya eşit. Şunun uzunluğu da şuraya eşit. Onu biliyoruz ve üstte ve altı eşit. Hemen dedik ki biz de DMN, yani şu üçgenlerin eş üçgenler olduğunu söylüyorlar. Yani ne demek arkadaşlar? Zaten kare olduğu için burası 90 derece, doğru mudur? Yani burası A kadarsa burası B kadardır. Burası A kadarsa burası B kadardır. Yani ben buradan neyi anlıyorum? Şurasının uzunluğu A artı B kadardır. Burası da B kadardır. Burası da bir kare ise zaten A artı B kadardır. Alan CML, alan CML'yi vermiş arkadaşlar. Ki biz uzun olana B, kısa olana A demiştik. Buranın alanı nedir çocuklar? A çarpı iki dik kenarının çarpımının yarısıdır. A çarpı B bölü 2 eşittir 6 idi. AB'yi bize vermiş 8. Yani bize neyi söylüyor çocuklar? AB 8 ise A artı B'nin 8 olduğunu biliyorum. Doğru mu çocuklar? KLMN karesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi sorumuzda geldiğimizde altına gizli bir koyduğumuzda içler dışlar çarpımı yaptığımda A çarpı B eşittir 12 oldu mu arkadaşlar? Şimdi sevgili öğrenciler, burası 6, burası 6, burası 6, burası 6 değil mi? Burası 8 ise, burası 8 ise 8 kere 8 64 değil mi? Bu 64 benim bütün alanım değil mi? Evet. Ben şuraların 6 olduğunu biliyordum. Bundan kaç tane var? 4 tane var. Bu da 24 değil mi? Şimdi arkadaşlar ben içte kalan karemizin alanını bulacağım. Onun için ne yapacağım? 64'ten 24'ü çıkarttığımda 40 bulacağım. 40 santimetre kare bulacağım ve cevabımız Bursa olacak. Şuradaki bilgileri sadece seneye çok kullanacağız arkadaşlar. Bir kenara A, B diyeceğiz. Ortak bağıntılar bulacağız. Özdeşlikleri falan da öğrendiğimizde çok daha pratik hale gelmiş olacağız. Geçelim arkadaşlar. Şekilde A, B, C ve K, L, M, N dikdörtgenlerinin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Bunun çevresi bunun çevresine eşitmiş. Burayı biliyorum, burayı biliyorum, burayı biliyorum, burayı biliyorum. Bunun çevresini bulurum. Bunun çevresini bulursam da burayı bulurum. Doğru mu arkadaşlar? Olduğuna göre KLMN dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Burayı da 6 vermiş. Hemen çevremizi bulalım. Çevre eşittir. Arkadaşlar ne yapıyorduk? İki dik kenarını topluyorduk. İkişer tane oldukları için 2 ile çarpıyorduk. 28.
Santim. O zaman buranın çevresi de 28. Burası 6 ise burası da 6 santim değil mi arkadaşlar? 6, 6 daha 12. 28'den 12'yi çıkarırsam ben buranın ve buranın uzunluğunu bulmuş olurum. 28'den 12 çıktı. 16. 2'ye bölersem de bunlar birbirinin aynıydı. Yarısını bulmam yeterli olacak. 8 santim. Burası 8, burası 8 santim. Ama bana onu da sormuyor. Alanını soruyor. Alanı neydi arkadaşlar? İki dik kenarının çarpımıydı. 6 çarpı 8, 48. Cevabımız Bursa. Hemen diğer testimize geçelim sevgili öğrenciler. İkinci sayfamızda da yine iki tane dikdörtgen var. Şekilde ABCD ve KLMN dikdörtgenlerinin alanları birbirine eşittir. Biraz önceki sorumuzda çevrelerinin eşit olduğunu söylemişti. Bu soruda bize bu sefer alanlarının eşit olduğu söyleniyor. Eşittir. AD 2 santim, CD 12 santim ve KN'nin uzunluğu 4 santim olduğuna göre KLMN dörtgeninin çevresinin uzunluğunu soruyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler hemen sorumuza geldik. Bunların alanları birbirine eşitmiş. Yani bunun alanı nedir çocuklar? 2 çarpı 12'den 24. Peki bunun alanı da buraya x diyelim mi arkadaşlar? 4x olmaz mı? Biz alanının 24 olduğunu biliyorduk. 4x, her iki tarafı 4'e bölelim. X eşittir 6. Biz x'in uzunluğunu 6 bulduk. Ama bana bu çok dikdörtgenimin çevre uzunluğunu soruyor. 4 artı 6 çarpı 2. Evet. 2 çarpı 4, 6 daha 10. O da eşittir 20. Cevabımız Denizli. Şekildeki ABC bir kare, BK kare, BKLM dikdörtgen ve arkadaşlar burada bir uzunluk verilmiş. CLM'nin uzunluğu ML'nin uzunluğu eşitmiş. Ve iki tane KL kadarmış, LK kadarmış. BKLM dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu şurayı vermişler bize. Bunun çevresi 24'müş. Santim olduğuna göre ABC karesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi sevgili öğrenciler biz bu uzunlukta şuraya bunu çok iyi öğretmiştik. Buraya x kadar dersek. Hemen gidelim. LK'ya x diyelim. Burası 2 çarpı x olduğuna göre ve LM 2 çarpı x'e eşitse LM 2x olur mu?
Evet. CM de LM'ye eşitse burası da 2x olur mu sevgili öğrenciler? Olur. Hemen uzunluklarımızı x şeklinde yazalım. CM'yi bakalım. CM şurası 2x'miş. Hemen geldim ML burası. Burası da 2x'miş. Şurası da x kadarmış. Peki sevgili öğrenciler, bu bir dikdörtgen ve bu bir kare ise burası 90 derecedir, burası 90 derecedir. Burası x kadarsa burası da x kadardır, doğru mu? Doğru. BC'nin uzunluğu kaç x olur sevgili öğrenciler? 3x olur. ABCD bir kare ise burası 3x'se burası da 3x. Buraya kadar hepsini oturtturmuş olduk. Ben de demiş ki BKLM dikdörtgenin çevre uzunluğu 24 santimmiş. Bunun çevresi 24 santimse hemen bunun çevresini bulalım. X, x daha 2x, 4x, 6x, 6x eşittir 24 ise her tarafı 6'ya böleriz. X eşittir 4. Biz burada x'e ulaştık çocuklar. Bana ABCD'nin karesinin alanını soruyor. Burası 3x'ti. Yani 3x ne olur arkadaşlar? 3 kere 4 olur. O da 12'dir. Yani buranın uzunluğu 12 ise burası da 12 idi. Alan iki dik kenarın çarpımıydı. 12 çarpı 12'den 144'ü elde edeceğiz sevgili öğrenciler, santimetre kare. Şekildeki 5 eş dikdörtgenden oluşmuş ABCD dörtgeninin dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu 66 santim olduğuna göre ABCD'nin çevresinin uzunluğu. Şimdi arkadaşlar bu soru tiplemesinden çok geliyor. Hatta 8. sınıfta da bununla ilgili sorular gündemde. Burada şunu yapıyorsunuz. En kısa kenarına gidelim x diyelim. Burası x ise burası da x, burası da x, doğru mu? Evet. Burada kısa kenarlarını kullanmışlar sevgili öğrenciler. Fakat burada uzun kenarlarını kullanmışlar. Şu kenar ve şu kenar. İki tane uzun kenarın 3x ettiğini gördünüz mü? Evet. Yani atıyorum buraya y, y demeyelim de iki tanesi 3x'e bir tanesi ne olur? 3x bölü 2 olur. Bakın 3x bölü 2 ile 3x bölü 2'yi topladığınızda 2 tane 3x bölü 2 yapar. 2'ler gider, gene 3x kalır. Burası buraya uydu. Şimdi bana demiş ki ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu 66'ymış. O zaman burası da 3x bölü 2, burası da 3x bölü 2. Yani aslında burası 3x, doğru mu? Peki arkadaşlar kısa kenarı, uzun kenarı 3x bölü 2 idi. Burası da x kadar, doğru mu? Hadi bakalım sayalım artık. 3x, 3x daha 6x, 7, 8x. 8x artı. Burası 3 bölü 2 idi. Burası da 3 bölü 2'dir.
Doğru mu sevgili arkadaşlar? 3x bölü 2 eşittir. Hemen paydalarımızı eşitleyelim. Ama özür diliyorum. Bir burada var, bir de burada var. Artı 3x bölü 2. Payda işlemimize gerek kalmayacak. Şimdi siz de göreceksiniz. Eşittir diyelim. 8x burada. Artı 3x bölü 2, 3x bölü 2, 6x bölü 2 değil mi? Bunlar sadeleştiğinde burada 3x kalmaz mı? 8x, 3x daha 11x eşittir 66 ise x eşittir 6 olarak buluruz. Ama bizden alanı istiyor arkadaşlar. Böyle olduğuna göre bölgenin alanı, ABCD'nin alanını istiyor. X'te 6 bulduk. Sevgili öğrenciler, 6 kere 3 18 doğru mu? Burayı bulduk 18. Şuraları boşlukları kayıyorum artık. Arkadaşlar 3 bölü 2 x'te x'imiz 6 koyarsak yerine bu bununla sadeleşirse burası 3. 3 kere 3'ten 9 oluyor mu? Peki. Burası zaten 6 idi. 9, 6 daha kaç yapar arkadaşlar? 15. 18 çarpı 15 dediğimizde 40, elde var 4, 9, 8, 1 toplayalım bakalım 0, 17, 270. Cevabımız Ankara. Evet sevgili öğrenciler, hemen bir sorumuza daha geçiyoruz. Bu soruyu size derste anlatmıştım. Umarım anımsıyorsunuzdur bu soru tarzındaki soruları. Şekildeki ABCD paralel kenarında K ve L noktaları DC kenarını bakalım. K ve L noktaları DC kenarını, P ve N noktaları AB kenarının üzerindedir. Peki hemen şuradan bir bağıntı bulmuş arkadaşlar ve hemen şuradan bir bağıntı bulmuş. Şimdi demiş ki DC'nin uzunluğu 6 tane KL'ymiş. Yani ben KL'yi x kadar dersem DC kaç x olur arkadaşlar? 6x olur, doğru mu? Burası x kadar diyelim. Hemen geldik AB 3 tane PN. AB 3 tane PN ise PN'ye Y dersem bu 3Y olur mu sevgili arkadaşlar? Burası 3Y, burası X, burası da 6X. Olduğuna göre KLMN ve ABCD dörtgenlerinin alanlarının oranı nedir? Bize şurayı soruyor ve şurayı soruyor. Alanlarının oranlarımızı istiyorlar sevgili arkadaşlar bize. Olduğuna göre KLNP ve ABCD dörtgenlerinin alanlarının oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili öğrenciler, biz bu bir paralel kenarsa bu kenarın uzunluğu bu kenarın uzunluğuna eşit değil mi? Eşittir. Hemen şuraya gelelim. 6x eşittir 3y ise 3'e bölelim.
Y eşittir 2x olur mu? Artık ben buraya y demeyeyim de x, buraya 6x der miyim? 3y buysa 2 katı 6x'tir. Şimdi sevgili öğrenciler, biz burada şuna yapacağız. Ben bu şekilde eğer buna biz yamuk desek bile bunun yüksekliği h kadarsa hem paralel kenarda hem şuradaki yamukta yükseklik h kadardır, doğru mu? Evet. Şimdi bana neyi istiyor? KLNP'nin alanını istiyor. Hadi şunun alanını bulalım. Alt taban artı. Biz buraya ne demiştik arkadaşlar? Y 2x'ti. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Değil mi? Üst taban artı alt taban. Bu bizim için kaç olacak arkadaşlar? 3x h bölü 2. Bunun ABCD alanını istiyor. Tamamının alanı ne çocuklar? 6x çarpı yükseklik değil mi? 6x çarpı yükseklik. Tamamının alanı da bu. Şimdi bizden bunu oranlamamızı istiyor. 3x h bölü 2 bölü 6x h bölü 1. Birinci kesir aynen yazılır, ikinci kesir ters çevrilir çarpılır. 3, arkadaşlar şuraya yazıyorum, özür diliyorum. 3x h bölü 2 çarpı 1 bölü 6x h. Bunlar birbirini götürür mü sevgili öğrencilerimiz? Götürür. Hatta 3 3'e bölünür 1, 6 3'e bölünür 2, içler dışlar çarpımından 1 bölü 4'e ulaşırız sevgili öğrenciler. Cevabımız Ceyhan. Evet sevgili öğrenciler, şimdi diğer soruya iniyoruz. Diğer soruda da şekildeki A, B, C, D'ye şekilde burası buraya, DE de BC'ye paralel. A, E, B noktaları doğrusaldır. Aynı doğru üzerinde olduğu söyleniyor. AE 12 santim. Hemen bakalım arkadaşlar, 12 santim yerleştirmişler. BE 15 santim ve alan ADE 36. Hemen bakalım. ADE 36 metrekareymiş. Yok, santimetre kareymiş. Olduğuna göre ABCD dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bu soruda bize şurada alanı vermiş. Niye veriyor biliyor musunuz? Bunlar birbirine paralelse yükseklik her yerde aynı çıkacak. Biz şu alandan h'ı bulabilir miyiz? Bu bir üçgen ise üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 36. 6h eşittir 36. Her tarafı 6'ya böldüğümüzde h eşittir 6. Şimdi biz h'ın kaç olduğunu bulduk? 6 sevgili öğrenciler. Yani bizden istediği ABCD dörtgeninin ABCD dörtgeninin alanını istemiş oluyor. Sevgili arkadaşlar, burası buraya paralel, burası buraya paralelse ve şuradan şuraya derse burası 15 ise burası da 15 olacak. Farkında mısınız? Evet sevgili öğrenciler. Hemen geldim. Alt taban 27. Alt taban artı üst taban. Çok küçük bir alana sıkıştık. Çarpı yüksekliğimizi kaç bulduk? 6 bölü 2. Hemen işlem yapalım. 3. 27 ile 15 topladığımızda kaç yapacak arkadaşlar? 12. 42 çarpı 3. O da 626 santimetre kare yapacak sevgili öğrenciler. Ve son sorumuzdayız. Şekilde ABCD dikdörtgeninin E noktası AB'nin kenarı üzerindedir. AB 12. Yani burası 12 ise burası da 12 sevgili öğrenciler. Ve ADEC alan DEC üçgeni. Hemen bakalım alan DEC üçgenin alanı burası 24 santimetre kareymiş. Olduğuna göre ABCD dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu ne kadardır? Şimdi sevgili öğrenciler, şurada yine bir üçgen var ve biz bu üçgenin alanının 24 ettiğini biliyoruz. Üçgen taban çarpı yükseklik bölü 2 değil miydi? Hemen şuradan aşı bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 24. 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 6. 6 h eşittir 24 ise h eşittir 4. Biz buradan yüksekliği bulduk. Sevgili öğrenciler, bu bir dikdörtgense karşılıklı kenarlar onların da paraleldi. Paralel olabilmesi için aradaki mesafelerin eşit olması lazım. Ben yüksekliği 4 bulduysam ben burayı da 4 buldum, burayı da 4 buldum. Bizden çevresini istiyor. 2 kenarını toplayıp 2 ile çarpacağız. Çevre eşittir 4 artı 12 çarpı 2. O da 16 çarpı 2'den 32 olarak çıkacak cevap Bursa. Umuyorum ödevlerinizi, sorumluluklarınızı yerine getiriyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyor, sevgiyle kucaklıyorum.